Merhabalar sevgili arkadaşlar. Kliniğimize gelen bir güvercinin şu an muayenesini yapacağız. Öncelikle bir anamnez alalım arkadaşımızdan. Ee, kaç tane hayvanımızda bu şekilde problem oldu?
Yani bayağı da var yani. Kuşların çoğunda var yani.
Çoğunluğunda var. Ölüm var mıydı?
Ölüm var.
Anaçlardan mı var, yavrulardan mı var?
Yavrularda bir de büyüklerde var. Erkeklerde, altında, yumurta altında da çoğunda var.
Yani çoğunda problemimiz var, ölümlerde var.
Evet. Evet.
Şimdi öncelikle burada dikkatimizi çeken, yaklaş Mehmetciğim. Şeyimizi açalım bir. Evet. Ee, şöyle gözle görülür bir şekilde kursakta şişme var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Kursaktaki şiş, şişmeyi. Çok bariz böyle yavrularda e, herkesin de güvercinci arkadaşlarımızın, yetiştiricilerin bildiği bir kursak mantarı var. Şimdi o yönde ilk şüpheleneceğimiz hastalık o zaten. Aç ağzını. Ağız içerisinde ur şeklinde, böyle iltihap şeklinde kendisini belli eder. Evet sevgili arkadaşlar, yani görüyorsunuz. Bariz kursak mantarı. Candida albicans mikrop olarak bu mantar arkadaşlar, mantar enfeksiyonu kursağa yerleşir, mideye e, yerleşebilir. Kursak bölgesinde hayvanlarda bu şekilde iltihaplar oluşturur. E, bazen hayvan e, nefes alamaz, tıkar. Boğazını tıkayacağı için nefes almakta zorlaşır ve ölümler şekillenir. Bunların tedavisinde e, uygulanan ilaçlar var, şeyler var, ürünler var ama gliserin iyode, biz bunu özellikle tut bakalım. Biyojel sevgili arkadaşlar, biyojel. E, hayvanların kanatlı çiçeğinde de kullanabiliyoruz. Vücut yüzeyindeki yaralarda. Öncelikle bu mantarların uzaklaştırılması gerekiyor o bölgeden. Görüyorsunuz. Bu bölgeler tamamen kütleye bak, tıkamış buraları. Görüyor musun? Bir tane daha şey alalım. Bekle. Tamamen arkadaşlar mide yolunu tıkamış. Yani neredeyse hayvan. Bu hayvan beslenemez aynı zamanda.
Yani doğru söylüyorsun.